Yani İmamoğlu İstanbul'daki 10 milyon seçmenin oyunu almadı ki arkadaşlar.
Hatta 9 milyon.
İkinci seçimin tekrarıyla 800 bin oy fark attı. Önemli bir başarı mıydı?
4800, 4 milyon 800 bin oy aldı.
Evet, önemli bir başarıydı. Yani İstanbul'da 4 milyon 805 milyon diyelim. Yani Anadolu'da tabanı var ne demek? Yani İstanbul'da 16 milyon yerde aldığı 5 milyonun altında oy. Yani bunu bu kadar abartacak bir şey yok ki. Ayrıca İmamoğlu'nun seçilmesi İmamoğlu'nun başarısı değil. Daha önce de söyledik. AKP'nin hatasıdır. AKP birinci seçimi tekrarlatarak kendi ayağına bastı. Kendi hatasının bedelini AKP ödedi. Bu kadar basit. Yani AKP'nin kendi yaptığı hatayı İmamoğlu'nun başarısı gibi göstermek, az önce Hasan Hoca söyledi kaç kere, zıpladı hopladı dedi ya. Yani neydi o? Benim mazbatamı verin, benim mazbatamı verin şeklindeki açıklamalarını kastetti o cümlelerle. Yani AKP'nin hatası eşittir İmamoğlu'nun başarısı değil ki. Millet orada İmamoğlu'nu seçmedi. Millet İstanbul'da İmamoğlu'nu seçmedi arkadaşlar. Millet İstanbul'da AKP'yi cezalandırdı. İkisi çok farklı şey. Geçen sefer AKP'ye ceza veren seçmen bu sefer vermeyebilir. İmamoğlu'na mal etmeye gerek yok bunu. Bir daha söylüyorum. İstanbul'da İmamoğlu seçilmedi. İstanbul'da AKP'li seçmeni vatandaş, AKP'li seçmen AKP'yi cezalandırdı. İkisi çok farklı şey.
Bravo. Yerel seçimde Hulki Bey, yerel seçimde seçmeni en fazla bir parti cezalandırmak istiyorsa riske edeceği yerel seçimdir.
İkisi çok farklı şey. Tabii. Tabii. Tabii.
Mesela AK Parti yerel seçimde %34'e kadar geriledi ama hemen arkası yapılan genel seçimde 47 aldı.
Cezalandırdı. Tabii. Bu sosyolojik analizi doğru yapmak lazım.
Yani
Yani AKP seçmeniyle barıştıysa İstanbul'da ya da bundan sonra 13 ay içinde barışabilirse zaten İmamoğlu'nun esamesi okunmaz. İmamoğlu kendi başarısıyla gelmedi. Ya ben Türkiye'de yaşayan 40 yıllık gazetecilik yapan bir insan olarak İmamoğlu'nun adını seçime kadar duymadım ki. İstanbul'daki yerel bölgede bir belediye başkanıydı. Mansur Yavaş'ın adını duyuyorduk ama şimdi çok farklı şeyler. Bu analizleri, toplumsal analizler insanların işine gelmeyebilir. Ama gerçekleri görmek istiyorsan, önlem almak istiyorsan, kazanmak istiyorsan bakacaksın. Gözümüzü kapatabiliriz. Yani Kafka'nın resimleri var ya, onun gibi gözümüzü kapatabiliriz. İkisi çok farklı şey. Demirtaş cezaevinden siyasete etki yapabilecek söylemlerde bulunacak. Ümit Özdağ dışarıda bulunmayacak, öyle mi? Şimdi Demirtaş nasıl müdahale edebiliyor? Onun da hakkıdır, o da yapacaktır, o da konuşacaktır. Ama Ümit Özdağ çok çok öne geçen bir açıklama yaptı. Ve bu bombayı altılı masaya atmadı aslında İmamoğlu. Özdağ.
İYİ Parti'nin de içine attı. İYİ Parti'nin de içine attı. Şimdi bir başka partinin, yani Zafer Partisi'nin genel başkanı olarak aday ifade etmesi Ümit Özdağ'ın gayet normal. Herkes edebilir. Meral Akşener etmiyor muydu? Kendisi İYİ Parti'nin genel başkanı olarak CHP'li İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzetmiyor muydu? Herkes bir başka partiden bir adayı öne çıkarabiliyor. Sen seçimlerde bize lazımsın. Fatih Sultan Mehmet gibi işte zafer, mücadele, azim falan neler söyledi? Ne kadar övgüler yaptı. Sonra ne olduysa bilmiyoruz. Mesela ben bilmiyorum en azından. Akşener bana göre İmamoğlu'ndan desteğini çekti. Uzun bir süredir çekti. Ne olduğunu bilmiyoruz. Belki Akşener'i ve İYİ Parti'yi rahatsız eden Meral Hanım'ın söylediği şu söz. <coughs> HDP'nin olduğu yerde biz olmayız diyor. Bunu birkaç kere söyledi yakın zamanda. HDP'nin olduğu yerde biz olmayız diyor. Şimdi bu sözü de dikkate almadan genel bir değerlendirme yapmak eksik olur.
Peki, önemliydi. Buyurun Mete Bey.
Bir de Mansur, bir de çok özür dilerim bir cümle.
Buyurun Melik Bey, sizin ekleyeceğinizi de alalım Mete Bey'e.
Şimdi bir de şöyle mesela Ümit Özdağ hani Mete Bey'in dediği gibi hakikaten hani böyle altılı masaya el bombası koydu ama Hulki Bey'in söylediği önemli. Aynı zamanda İYİ Parti'nin genel merkez binasının içine de attı bombayı. Böyle pimini çekti, oraya da attı. Niye? Çünkü Mansur Yavaş Meral Hanım'ın çok onay verdiği bir isim değil. Sürekli İmamoğlu'nu işaret etti ve onların daha önce bir problemi de oldu.
Mansur Yavaş'ı
Belediye başkanlığı seçiminde Mansur Yavaş'a İYİ Parti'nin aday ol dedi Kemal Bey. Yani biz yine CHP olarak seni destekleriz ama sen İYİ Parti'nin aday ol. O reddetti. Dedi ki hayır, ben CHP'den aday olayım, İYİ Parti destek versin. Ben İYİ Parti'den aday olmam dedi. İYİ Parti beğenmedi ve gitmedi. Yani CHP'de dilim daha büyük diye. Fakat şimdi şey olunca, Mansur Bey'in bu adaylığı söz konusu olunca tabii Meral Hanım da fotoğraf da vermek istiyor. Bir yandan gidip izahat da yapıyor. Hani bak bana rağmen oldu falan filan. Çıkarken de işte ya ben partiler üstüyüm falan filan. Ya orada da çok büyük bir hata var. Ya aday tanımı çok sıkıntılı. Ya bir kere yani Cumhurbaşkanı dediğimiz kişi hükümetin başı olacak. Yani bu kişi aynı zamanda başbakanın yetkileri de onda. Yani başbakan aynı zamanda hükümeti yönetecek. Ya ip üzerinde yürümek böyle bir dönemde.
ama
Rusya-Ukrayna savaşı, Libya, Doğu Akdeniz, Suriye. Siz zannediyor musunuz mesele sadece domates salatalık fiyatı?
Millet İttifakı bunun farkında değil.
Yani ip üzerinde yürümek ya. Efendim neymiş? Ya sadece hani böyle kendi halinde olması yetiyor. Ya kendi halinde olması yetebilir mi kardeşim? Yani siz ya büyük bir takıma santrafor ya iki ayağını da kullanacak, sıçrayacak. Kaleyi gördüğü yerde az önce Mete Bey'in yaptığı gibi Hami Mandıralı gibi 90'a takacak. Yani çok güzel bir siyasi analiz yaptı Mete Bey. Yani eğer HDP'ye ihtiyacınız yoksa niye bu kadar bir gözünüz sürekli HDP'de? Mesela Kemal Bey'e soruluyor. HDP bizi yok saymasın diyor. Ne diyorsunuz? Asla yok saymıyoruz. Yok saymadık, yok saymayız da.
Yani dolayısıyla hani bu çok ve ince bir hesap gerektiriyor ama bence aday tanımı üzerinden de bir sıkıntı var. Gerçekten büyük bir sıkıntı var. Yani biz Erdoğan'la yarışacak adayı arıyoruz ama hayatında biyografisinde birinin işte
Peki Hulki Bey?
Sen arıyorsun onu.
biyografisinde sadece Beypazarı Belediye Başkanlığı var. Öbürünün biyografisinde sadece işte İstanbul ne belediye başkanıydı?
Esenyurt mu? Esenler mi?
Beylikdüzü. Yok, Esenyurt değil.
Beylikdüzü.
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 Beylikdüzü. Bak yani ben 30 yıldır İstanbul'a gelip gidiyorum.
Ama Melik Bey, Hulki Bey dedi ki sen arıyorsun dedi. Yani hani yarışta ipi göğüsleyecek adayı sen arıyorsun.
Bak sen arıyorsun. Sen arıyorsun. <coughs> Şimdi Millet İttifakı lider seçmek ile genel müdür seçmek arasında kalmış. Millet İttifakı genel müdür seçmek istiyor.
Bravo. Heh.
Kemal Bey'in seveceği ifadelerle söyleyeyim. Millet İttifakı Et Süt Kurumu'na ya da TÜİK'e genel müdür arıyormuş gibi arıyor. Şimdi lider olmak ayrı bir şey. Zaten lider seçilmez. Lider kendiliğinden olunur. Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim, gene kızacaklar. Erdoğan 20 yıldır vura vura geldi. Lider öyle olunur. Erdoğan'ı kimse kolundan tutup da il başkanı yapayım, belediye başkanı yapayım, genel başkanı yapayım demedi. Vura vura geldi Erdoğan. Şimdi bu iyi midir, kötü müdür analizini ayrıca yapın. Ben sosyolog olarak tespitlerde bulunuyorum. Olanı, var olan gerçeği olabildiğince tespiti söylüyorum.
Bir hikaye yazdı.
Şimdi lider olunmaz, lider doğulur. Siz Millet İttifakı olarak genel müdür arıyorsunuz. Cumhurbaşkanı adayı olacak, emanetçi olacak, yetkisiz olacak, seçildiği zaman, doğduğu zaman yani hani doğum gibi Cumhurbaşkanlığına doğmuş olacak seçilen. Cumhurbaşkanlığına doğduğu zaman hani Jean-Jacques Rousseau'nun dediği gibi herkes özgür doğar ama her yerde zincire vurul, özgür doğar ama zincire vurulmuştur. Şimdi Cumhurbaşkanı adayı diyelim Millet İttifakı'nın seçildi ve kazandı. Cumhurbaşkanı olarak doğmuş olacak, özgür doğacak ama Millet İttifakı yöneticileri biz seni zincire vuracağız diyor. Prometheus mu yaratıyorsunuz? Seni niye zincire vuruyorsun? Zincire vuracağın adamı niye bize seçtiriyorsun? Yani ben özgür irademle diyelim ki Millet İttifakı'nın gönlümden geçen, senin gönlünün sultanı belli ama diyelim ki CHP'de bizi şaşırttı.
Benimki belli abi.
<coughs> Benim de gönlümün sultanı olacak bir aday gösterdi. Ben de ona oy verdim ve o da Cumhurbaşkanı oldu. Benim oy verdiğim adama, Cumhurbaşkanı olacak olan kişiye sen nasıl zincir vurmaya çalışıyorsun? Ben sana benim oy vereceğim kişiyi zincirle ayağına pranga mı tak diyorum? Sizin yaptığınız bu. Yetkilerini kullanmayacak. Ya nasıl zincire vuruyorsun? Ben halk değil miyim? Seçmen değil miyim? Sen bana köle mi seç diyorsun? Yani Eski Yunan'da plepler, köleler sistemim var. Biz Cumhurbaşkanı adayı diye Millet İttifakı adına köle, emanetçi mi seçeceğiz? Şimdi genel müdür seçmek ile bir daha söylüyorum, lider seçmeyi bilemiyorlar. Şimdi Erdoğan öbür tarafta anlattım.
Lider, lider.
Bu tarafta lider aramıyorlar. Lider olursa bizim ayağımız kayar diye düşünüyor. O yüzden milleti düşündükleri falan yok. Kendilerini düşünüyorlar. Şimdi seçmene saygısızlık. Demin bu yapılanlar seçmene saygısızlık Millet İttifakı'nı yaptı. Şimdi Mansur Yavaş'tan söz ettin. Meral Akşener Mansur Yavaş'ı sevmedi, sevemedi bugüne kadar. Kemal Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş'ı sevmiyor. Kendi kazanan adaylarını sevmiyor. Ama kaçınılmaz bir durum var. Kaçınılmaz bir durum var. Halk seviyor Mansur Yavaş'ı.